Günde yirmi dört saat verilmiş, bir saatini veremiyorsun.
Veremiyorsun.
yirmi dört cihat edeceksin işte. Cihattır bu. Cihat edeceksin. Allah için cihat etmek gibidir. Neden Allah için cihat etmek gibidir? Şu an bir savaş yok. Sen ne yapacaksın? Dinini yaşamaya çalışacaksın. Dinin için savaşacaksın. Ne yapacaksın? İlk önce kendi nefsinle savaşacaksın. İçeride bir düşman var. İçeride düşman. Kapının içinde, burada, dışarıda da değil. Ne yapacaksın? Dışa, ilk önce içeridekiyle savaşacaksın. Nefsinle bir savaşacaksın. O sabah namazında o diyecek ki yorganı kaldırma, bırak boşver. Sen diyeceksin ki kaldırmam lazım, Rabbim böyle emrediyor. Benim bu yorganı üstümden atmam lazım. Rabbim böyle emrediyor. Çünkü ben patronum emredince kalkan bir adamım. Patronum emredince yorganı üstümden kaldıran bir adamım. Evi yandığında yorganı üstünden kaldıran bir adamım. Ha, eşim hamileyken sancılandığında yorganı üstümden kaldıran bir adamım. Ahiretim yanıyor. Kaldırmam lazım bunu. Kalkmam lazım buradan. Müslümanlık bunu gerektiriyor. Allah'a kulluk bunu gerektiriyor. Allah Celle Celaluhu hesabını soracak. Bütün bu nimetleri ben vermişken, bütün bu nimetleri ben vermişken sen kime kulluk ettin? Kimin dediklerini yaptın? Kim için mücadele ettin? Ne için mücadele ettin? Allah Celle Celaluhu hesabını soracak. Ben bunca nimet verdim. Say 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 bitmez. Ee, sen bunları ne yaptın? Sen bunlar için ne yaptın? Ne deriz ki o zaman? Bir şey söylemeye yüzümüz olmaz. Ki zaten o gün pek konuşabilen olmayacak da. Pek konuşabilen olmayacak o gün. Peygamberler bile yani korkacak o günler. Korkacaklar. Diyecekler ki benden daha hayırlısına gidin, benden daha hayırlısına gidin, benden daha hayırlısına gidin. En son kime gelecek insanlar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelecekler. Öyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat isteyecek. Şefaat isteyecek o zaman. E o dünyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gideceksen, e bu dünyada neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduklarını yapmıyorsun? Neden onun gibi yaşamaya çalışmıyorsun? Ahirette ona muhtaçsın. Zannediyor musun ki dünyada da ona muhtaç değilsin? Kafirler nasıl nimetleniyor zannediyorsun? Mevla nasıl onlara rızık veriyor zannediyorsun? Ey Habibim, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Kafirler de bu alemlerden bir alem. Ben seni onlara nasıl rahmet yaptım? Al işte yiyorlar, içiyorlar, nefes alıyorlar. Onlara da nimet veriyorum. Kimin yüzü? Senin yüzü hürmetine veriyorum. Seni seviyorum diye onlara veriyorum. Onları sevdiğimden vermiyorum. Onları ben sevmem. Necasun diyor, necasun. Pistir diyor onlar Allah Celle Celaluhu. Kafirler diyor pistir, pisliktir.
Abdülmetin Hoca öyle diyor. Olaylara diyor Allah Celle Celaluhu'nun baktığı gibi bakın. Allah Celle Celaluhu nasıl bakıyorsa sen de diyor öyle bak olaylara. Kafirler pisliktir. Sen de onları pislik olarak göreceksin. Kafirler pislikse bugün de pis bir gündür. Bugünü kutlamak da pislik yapmaktır. Neden? ALLAH'ın emirlerini yok sayıyorsun. Allah Celle Celaluhu kafirlere meyletmeyin, meyletmeyin diyor. Onlar gibi yaşamayın diyor. Onlar gibi olmayın diyor. Onlara benzemeyin diyor. Ama öyle bir hale geldi ki Müslümanla kafir ayırt edilmiyor. Müslüman çıksak şimdi dışarıya Müslümanla kafiri nasıl ayırt edeceksin? Edemezsin. Edemezsin ki. on dört Şubat'ı ikisi de kutlayacak. Nasıl ayırt edeceksin? Edemezsin. Yılbaşında keza çık dışarıya kim Müslüman kim kafir fark edemezsin. Kafasında herkesin bir Noel şapkası. Gözünde o süslü gözlüklerden. Elinde içki kadehi. Ayırt edemiyorsun ki. Hepsi birbirine karışmış. Rahip de o yüzden diyor ki şeydekilere. Neydi onların yeri? Kilisedekilere. Bir rahip öyle demiş. Siz demiş Hristiyansınız, Hristiyan kendinize gelin. Hristiyansınız demiş. Müslümanlar demiş aynı bize benzemeye başladı. Bizim gibi gözüküyor. Haç takın da demiş Hristiyanlığınız belli olsun. Hristiyanlığınızı demiş belli edin. Haç takın. E Müslüman oğlu ne yapmıyor? Müslüman çocuğu ne yapmıyor? Kafasına bir takke takmıyor. Veya ayağına bir şalvar veya ezan okunuyor namaza gitmiyor. En büyük hatamız bu, en büyük kusurumuz bu, en büyük suçumuz bu. Dünyada bir Müslümanın işleyeceği en büyük suç namaz kılmamaktır. Adam öldürmek değildir, içki içmek değildir, zina yapmak değildir vesaire vesaire vesaire. En büyük suç Allah Celle Celaluhu huzuruna çağrılınca çıkmamaktır. Seni kim çağırıyor da nereye çıkmıyorsun ya? Kimin huzurundan geri kalmaya çalışıyorsun ya? Hangi merhametten uzak olmak istiyorsun? Ben sevdiğim kullara merhamet edeceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Ben sevdiğim kulları mükafatlandıracağım burada diyor Allah Celle Celaluhu. Sevmediklerime azap edeceğim diyor. Nasıl bir cesarettir bu ya? Cehennemi bilip de namaza gidememek. Cehennemi biliyorsun ya, iman ediyorsun. Öyle bir kuyu vardır ki diyor, Gayya kuyusu, cehennem diyor, her gün Rabbine sığınır o kuyudan. Öyle bir kuyu. Allah Celle Celaluhu hepimizi muhafaza eylesin.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته.